Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Bu araya uzun bir ara girmiş olmasındaki sebep benim tekrar koronavirüse yakalanmış olmam arkadaşlar. Hatırlarsanız Eylül ayında eşimle beraber biz koronavirüse yakalanmıştık ve eşim bunu biraz ağır geçirmişti o dönem. Ben biraz daha ona göre hafif atlatmıştım. Yine bir nefesimde daralma hissi olmuştu. Şimdi bugün gün ve gün hastalığın bende nasıl seyrettiğini sizlerle paylaşıp, anlatıp e, bu hastalık sürecinde neler yaşadığımı sizlerle paylaşmak istiyorum ve e, nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda ilave ek bilgiler vermek istiyorum. Çünkü herkesin dikkat etmediği ya da gözden kaçan bazı konular var bu hastalığın bulaşmasına dikkat edilmesi konusunda. Ben tekrar koronavirüsüne yakalandım ama bunun tabii koronavirüs olduğunu ilk başta bilmiyorsun. Olaylar şu şekilde gelişti. Hastalığın belirti verdiği birinci gün olan yirmi altı Kasım iki bin yirmi Perşembe gününde ciddi bir baş ağrısı yaşadım. Başımın sol kısmında dayanılmaz bir ağrı meydana geldi. Bu ağrı bildiğiniz sinüzit ağrısı, yorgunluk ağrısı, açlık ağrısı, uykusuzluk ağrısı veya migren ağrısından farklı bir ağrıydı ve başımın içinde sürekli geziyordu bu ağrı. Belirtilerini yaşadığım ikinci günü olan yirmi yedi Kasım Cuma gününde yine baş ağrısı yaşadım. O gün yanımda götürdüğüm ağrı kesiciyi içtim. Biraz fayda ediyor gibi oldu. Ve yirmi sekiz Kasım Cumartesi günü ağrı şiddetlendi. O gün öğleye doğru bir adet ağrı kesici içtim. Çok fazla fayda etmedi. Öğleden sonra tekrar bir ağrı kesici içtim ve akşam olduğunda üçüncü ağrı kesicimi içmiştim. Hafif sersemlemiş bir şekilde tekrar yatağıma girdim. Ve belirtilerin bende ortaya çıkmasının dördüncü günü olan yirmi dokuz Kasım Pazar gününde yine baş ağrısıyla uyandım. Tekrar ağrı kesici içtim ve bu ağrı kesici çok fazla fayda etmedi. O günü de baş ağrısıyla kapattıktan sonra belirtilerin ortaya çıkmasının beşinci günü olan otuz Kasım Pazartesi günü ben boğazımda hafif bir yanma hissiyle o güne uyandım. İlk başta boğaz enfeksiyonu ve üşütme olduğunu düşündüğüm için içim rahatladı tabii. Antibiyotik ve Theraflu tarzı ilaçlarla iyileşebilecek bir hastalık olduğu kanaati uyandı. Kendi kendime evde bulduğum antibiyotiklerden ve ilaçlardan içmeye başladım. Boğazımdaki ağrı gitti arkadaşlar. Boğazımdaki ağrı çok ilerlemedi daha doğrusu. Belirtilerin altıncı günü olan bir Aralık iki bin yirmi Salı gününde ciddi bir halsizlik hissi gelişti bende. Bayağı halsiz bir şekilde o günü geçirmek zorunda kaldım. Hatta iş yerindeki masamda başımı masaya koyup o günü uyuyarak geçirdim. Hastalığın belirti verdiği yedinci günü olan iki Aralık iki bin yirmide artık benim halsizliğim ve kas ağrılarım e, ciddi şekilde benim hareket etmemi engelleyecek kadar artmaya başladı. O gün tüm sersem geçirdim iş yerinde. Başımı masanın üstüne koyup uyudum kendimden habersiz bir şekilde.
Kendimi çok kötü hissetmem sebebiyle ertesi gün için izin aldım ve sağlık ocağına gittim. Sağlık ocağındaki doktorumuz güzel bir şekilde anamnez yaparak hastalığım hakkında bilgi topladı. Mümkün olduğunca da muayene etmeye çalıştı. Doktorumuzdan çok memnun oldum. Allah razı olsun. E, doktorumuz ilgilendi ve verdiği ilaçlar fayda etmezse tekrar iki gün içerisinde, üç gün içerisinde kendisine gelmem gerektiğini tembih ederek ben oradan ayrıldım. E, ilaçları aldım. O gün istirahat etmeye başladım evde. Ve o gün ilk defa hastalığımın yedinci gününde çok ciddi şekilde ateş problemi yaşamaya başladım. Ateşim otuz sekiz otuz dokuzlara çıkmaya başladı. Evde biz bunu klasik yöntemlerle ateşimi düşürdükten sonra akşama kadar evde istirahat ettim. Ve saat bu arada altı ve yedi sularına geldiğinde benim ateşim tekrar aşırı derecede yükselmeye başladı. Bu ateşin yükselmesine dayanamadığım için tekrar akşam halsiz bir şekilde bir özel hastanenin aciline gittim. Orada kan tahlili yapıldı ve ben daha önceden yaşamış olduğum enfeksiyon problemlerine göre doktoru yönlendirerek kanımdaki C R P değerine bakmasını söyledim. Kan tahlili sonucuma göre doktor durumu kontrol ettikten sonra sabah sağlık ocağındaki doktorun verdiği ilaçları kullanmaya devam etmem konusunda tavsiyelerini iletti ve beni o şekilde yolladı arkadaşlar. Bana ateşimin düşürülmesi için ve ağrılarımın giderilmesi için serum yapmasını talep ettiğimde bunun koronavirüs sebebiyle mümkün olmadığını, yerleri olmadığını söyledi. Onun yerine bana bir Novalgin ağrı kesici enjeksiyon yaptı. Bir miktar fayda etti. Ağrılarımı o an için dindirdi. Fakat bu arada belirtilerin sekizinci gününde ciddi manada ateşim yükseltmeye başladı. otuz sekiz otuz dokuz gibi ölçmeye başladık biz ateşimizi. Tekrar o gece çok ciddi ağrılarla, sızılarla, sancılarla ben gece üç gibi yüksek ateş şikayetiyle uyandım. Müthiş şekilde kas ağrılarım var. Müthiş bir ateş. Bunu yine klasik yöntemlerle ateşimi düşürmeye çalıştık. Bu arada ben çocukların evde Calpol şurubu vardı. İki doz Calpol şurubundan içtim. Ee, ibuprofen içerikli bir ilaç vardı evde. Ee, tablet ondan içtim. Nemli bezlerle filan odayı serinleterek e, ateşimi düşürmeye çalıştık arkadaşlar. Birkaç saatlik uğraştan sonra ateşim düştü. Belirtilerin dokuzuncu günü olan dört Aralık iki bin yirmide şikayetlerim yine artarak devam etti. Doktorumun verdiği ilaçları kullanıyorum fakat ateşim hala düşmüyor. Evi havalandırıyoruz. onuncu belirti günü olan cumartesi ve on birinci belirti günü olan e, pazar gününde de yine aynı şekilde e, yüksek ateş yaşamaya devam ettim arkadaşlar. Tabi hafta sonu girdiği için araya doktoruma gidemedim. on ikinci belirti günü olan yedi Aralık pazartesi günü artık ateşim, kas ağrılarım şiddetlenerek devam ettiği için ve nefesimde de daralma meydana geldiği için bu arada tat alma ve koku alma duyularımı da kaybetmeye başladım arkadaşlar. E, dayanamadım ve doktoruma tekrar geri gittim ve derhal bana koronavirüs testi yapılması gerektiğini ifade etti doktorum. Sağ olsun ilgilendi. Allah razı olsun o adamdan. Buradan da dua ediyorum arkadaşlar. E, benim Fevzi Çakmak Sağlık Ocağı'na sevkimi yaptı ve derhal bana orada koronavirüs testi yaptılar. Sürüntü testi yaptılar. İki burun deliğimden ve genzimden. Test sonuçlarının gün içerisinde belli olacağı tarafıma söylenerek ben oradan ayrıldım, eve geldim. Bu arada sağlık ocağına gidip geldiğim süreçte dışarıda bulunuyor olmamdan dolayı vücut sıcaklığım düştü. Dışarısı soğuktu çünkü. O bende geçici bir rahatlama meydana getirdi arkadaşlar. Ve ben ve koronavirüs testi yapıldıktan sonra eve geldim. Nefesim bu arada daralıyor arkadaşlar.
Kusura bakmayın, arada nefesim daralıyor. Konuşmakta zorluk çekiyorum. Ee, videonun çoğu kısmında kurguyla e, nefessiz kaldığım yerleri atlatarak birleştirmek zorunda kaldım. E, toparlayacak olursak sağlık ocağından eve gelerek sonuç belli oluncaya kadar dinlenmek üzere kendimi yatağıma attım arkadaşlar. Aşırı terleme hali de ortaya çıktı bu arada kas ağrılarıyla ve e, yüksek ateşle beraber. E, bu arada tabii nefes darlığı ve öksürük problemi de ortaya çıkmaya başladı. Derken akşam olduğunda e, test sonucumun ne olduğunu merak ettiğimde oradan pozitif olduğunu gördüm. Ve e-nabıza sonucum düştükten yaklaşık yarım saat içerisinde filyasyon ekibi geldi ve bana kullanacağım ilacı verdi arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde gelişti bu olaylar. Yani akşam saat beş beş buçuk gibi sonucum belli oldu ve filyasyon ekibi ve test sonucum belli olduktan sonra on beş yirmi dakika içerisinde gelip e, bana gerekli talimatları verdiler. Filyasyon ekibinin bana vermiş olduğu ilaç budur arkadaşlar. Favikovir adında bir ilaç. Talimatta yazıldığı dozlarda kullanmaya başladım o ilacı ilk o akşam. Ee, ve bu arada günde minimum üç litre su içmem gerektiği konusunda ben bir talimat aldım arkadaşlar. Nefesim inanılmaz derecede daralmaya başladı ve aşırı derecede öksürükle konuşabilecek bile mecalim kalmadığı için önceki şikayetlerim üzerine yaşamış olduğum nefes darlığı ve öksürük bastırınca, şiddetlenince o gün eğer gece o ilaçlar fayda etmezse ve ben eğer terleyerek rahatlamazsam o gün ilk defa ölüm korkusuyla karşı karşıya geldim arkadaşlar. Çünkü e, nefesim daralıyor ya. Yoğun bakıma yatırılma psikolojisiyle ilaçlarımı içip akşam yatağıma girdim. Ve sabaha karşı uyandığımda ciddi şekilde terlediğimi, ateş şikayetimin azaldığını, ki bu arada yaptığım ölçümde ateşim de otuz yedi otuz yedi buçuğa düşmüş durumdaydı. Yani ateşin otuz dokuzlardan otuz yedilere düşmesi bende bir rahatlamaya sebep oldu. Ve gece uyandığımda çok ciddi şekilde terlediğimi, yatak komple sırılsıklam olmuştu terden. Daha sonra ateş problemi ciddi bir hızla düşmeye devam etti. Gece yüksek ateşe bağlı uyanma şikayetlerim tamamen gitmeye başladı. Bu arada kas ağrılarım azalmaya başladı arkadaşlar. Fakat ee, nefes darlığı problemi ortaya çıkmaya başladı. Bu nefes darlığı problemini aşmak gerçekten zor. Zamana bağlı bir konu arkadaşlar bu. Yardımcı maddeler kullanıyoruz mesela udi hindi yağı gibi. Onu bir çay kaşığına doldurup sabah ve akşam olmak üzere iki doz udi hindi yağı yutuyoruz. Onunla beraber kozalak şurubu dediğimiz bir şey elde ettik. Kozalak şurubunu bir yemek kaşığı günde bir doz yutuyorum. Bunlar yaşadığım nefes darlığı şikayetlerinde olumlu etkiye sahip oldular. on günlük karantina sürecinde sürekli yattım arkadaşlar. Sadece ihtiyaç molası, yemek ve namaz kılmak için ayağa kalktım ama bu bile bir yorgunluğa sebep oldu. Gece uyumama rağmen gün içerisinde de gece uyuyamamış gibi büyük bir yorgunlukla gün içerisinde de uyudum arkadaşlar. on günlük süreci neredeyse tamamen uyuyarak geçirdim desem yalan olmaz. İlaç kullanma sürecinde karantinanın beşinci gününde tamamlamış oldum. Bu arada gece gündüz terliyorum. Hala da terlemelerim var.
Terleyerek de bu hastalığın ciddi bir bölümünü atlattığımı düşünüyorum. Sağ olsun iş yerimde karantina bittikten sonraki birkaç günü de senelik izin kullanmama izin verdi. Ailemden, çocuklarımdan izole bir şekilde geçirdim bu süreci. Yemeğimi tepside ayrı bir şekilde getirdiler. Tuvaletimizi ve lavabomuzu ayırdık. Ee, onların gittikleri yerlere ben gitmedim. Ben odamdan da dışarı çıkmadım. Evin içinde hiçbir şekilde rahat hareket edemedim. Zaten dediğim gibi hani yatıp uyuyarak geçirdiğim için e, herhangi bir aktiviteyle meşgul olmam söz konusu olmadı. Şu hususa dikkat çekmek istiyorum. Apartmanda oturanlar için özellikle. Eğer binanızda covid on dokuz sebebiyle karantinaya alınmış bir daire varsa kesinlikle size tavsiyem binanızın şaft boşluğundaki tuvalet menfezini ve banyonun menfezini kapatın. Oradan bu hastalığın taşınabilme riski var arkadaşlar. Buna kesinlikle dikkatinizi çekmek istiyorum. İkinci hususta bindiğiniz asansörü mutlaka tek başınıza binmeye çalışın. Havalandırmasını açın ya da asansörün kapısını bir müddet açık tutarak asansör kabinini havalandırarak gerekirse kapıyı hızlı bir şekilde açıp kapatmak suretiyle içeride bir yapay bir rüzgar oluşturarak içerideki havanın sirkül etmesini sağlayın. Bu şekilde kullanmaya çalışın. Maske, sosyal mesafe ve hijyene ilave bilinmesi gereken önlemler. Eğer o birinci geceyi rahat geçirmeseydim, ilaçlar etki etmeseydi, terlemeseydim ve bir şekilde rahatlama olmasaydı o gün kesinlikle yoğun bakıma alınmayı ben göze almıştım arkadaşlar. Ne olursa olsun maske, sosyal mesafe, kişisel hijyene dikkat edelim. Bu hastalık gerçekten çok zor. Allah yoğun bakımda yatanların, entübe olanların yardımcısı olsun. Ben bunu yaşadıysam onlar neler yaşadı acaba? Bunu tahmin bile edemiyorum. Allah hepsine de şifalar versin. Bir an önce de bu hastalıktan bizlerin kurtulmasını nasip etsin. Şafi ismiyle hastalarımıza şifalar versin. Bir an önce de Rabbim bu hastalıktan bütün dünyanın kurtulmasını nasip etsin. Yayımlanan bütün covid on dokuz tedbirlerine mutlaka uyalım. Sağlık Bakanlığı kurallara uymamız gerektiği konusunda bangır bangır bağırıyorlar arkadaşlar. Neden? Bu bizim için gerçekten de bu hastalığı geçirmeyen biri için nasıl olsa geçiririz, atlatırız kolayca demesi gerçekten çok kolay. Ama öyle olmadığını ben size yaşamış biri olarak söylüyorum. Sakın hasta olmamaya çalışın. Eğer hastalanırsanız Allah korusun kurtulmama ihtimaliniz de var. Ben zamanında yapılan müdahaleler sonucu bu hastalığı e, ucuz yırttığıma seviniyorum çok şükür. Yoğun bakım hastası da olabilirdim Allah korusun. Onun için İlk yapmamız gereken şey hasta olduktan sonra tedavi olmayı düşünmek değil, hasta olmamaya çalışmak. Gerekli önlemlerin tamamını almak sizin elinizde. Bu videoyu gerçekten zorlanarak çektim. Çünkü ciddi manada nefes darlığı problemi yaşıyorum şu anda. İlk hastalığın belirti verdiği tarih olan yirmi altı Kasım'dan günümüze kadar arada geçen yaklaşık üç haftalık süreçte benim bugünkü geldiğim durumda hala nefes darlığı problemi yaşıyorum arkadaşlar. Size en büyük tavsiyem hasta olmamaya çalışın. Bu hastalık gerçekten çok zor. Basit bir soğuk algınlığı, üşütme, nezle ve grip gibi olduğunu kesinlikle düşünmeyin. Bazı kalıcı hasarlar da bırakıyor. Sağlık Bakanlığı'nın tavsiyelerine mutlaka uyun ve bundan sonra inşallah karantina sürecim tamamlandı, bitti çok şükür. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.